Selamlar, selamünaleyküm. Transferler nerede? <laughs> Canlı yayınlarımda bana en çok e, sorulan sorulardan biri bu ve e, genelde Beşiktaş yayınlarıyla alakalı e, Beşiktaş transfer yapacak mı? İşte ne zaman falan. Yani olaya nereden başlasam e, bilmiyorum. Öncelikle Sergen Yalçın ve ekibine çok teşekkürler. Ben e, Süper Lig'de bir devre arasında bir kulübün bu kadar çok futbolcu ben sattığını, gönderdiğini, para kazandığını ben görmedim açıkçası. Tabii ki bunlardan birkaç tanesi işte atıyorum Paulista mesela o aile, ailesel sebeplerden dolayıydı da aklıma gelenleri söyleyeyim para kazanma olarak. E, Tammy Abraham'dan Beşiktaş para kazandı. Demir Ege'den para kazandı. Sonra Rafa Silva'dan da sonuçta para kazandı. Sonuçta bedavaya almıştı e, Rafa Silva'yı. Ondan da para kazandı. Vallahi başka kim? İşte birkaç futbolcu daha var biliyorsunuz. Ee, birkaç futbolcu daha ayrıldı ve devre arasında e, bir, yani beş altı tane futbolcudan falan e, para kazandı Beşiktaş. Ama ben şunu bilmiyorum açıkçası. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Hani mesela diyelim ki Beşiktaş'ın bütçesi kaç? elli milyon euro. Ben futbolcu satınca ben yirmi milyon euroya sattıysam işte e, elli milyon euroluk bütçem yetmiş, yetmiş milyon euroya ya hani o şekilde mi oluyor veya yüzde kaçı oluyor? Nasıl bütçemiz artıyor e, sayısal anlamda? Ben onu bilmiyorum açıkçası. Ama şunu söyleyeyim. E, hani biz futbolcuları göndermemiş bile olsaydık ya şöyle bir şey var. Hani derler ya son dakikanın e, kralı Türkler derler ya. E, genelde Türkler e, işini son dakika, son dakikaya bırakıyor. Mesela e, Sergen Yalçın şampiyon olduğu zaman e, biliyorsunuz Raşit Ghezzal'ın e, hani evrakları motokuryeyle veya motorla işte son dakikada böyle son saatlerde yetiştirilmişti evrakları, belgeleri. Bilenler bilir. Bayağı bir gündem olmuştu. Haberlere falan da çıkmıştı. E, Rosier de mesela Valentin Rosier de galiba e, son hafta transfer edilmiş diye duydum veya biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Ya, işte, genelde püf, Türkler işini son dakikaya bırakır ya böyle e, işte sınava çalışacağı zaman. Hatta bir tane İngiliz gazetesi e, yıllar evvel son dakikanın kralı Türkler diye bir başlık atmıştı yıllar evvel. Türkiye'ye böyle e, birkaç tane organizasyon vermişlerdi. İşte bir tanesi formula, biri basketbol, biri işte olimpiyattı galiba, biri işte futbol turnuvası gibi bir şeydi böyle.
E, genç milli takımlar mıydı neydi? dört beş tane organizasyon vermişlerdi Türkiye'ye ve e, bütün e, çalışmaları Türkiye o dönem e, son gün bitirmişti ve e, İngiliz gazetesi son dakikanın kralı Türkler demişti. Hatta Japonlar şey diyormuş, biz Türklerin son dakikada yapabildiğini yapamıyoruz diye. Hakikaten de e, Türklerde böyle bir özellik var. Bir Türk ırkında e, böyle bir özellik var. Biz işlerimizi genelde son dakikaya, son saatlere bırakıyoruz. Sonuçta hani diyorlar ya kulüpte para yok, kulüpte para yok. Kulüpte para yoksa bile yani, yani devre arasından önce kulüpte para yoktuysa bile e, Temi, Temi Abraham'dan para geliyor. Demir Ege'den geliyor. İşte Rafa Silva'dan geldi. Belli bir e, gönderdiğimiz belli bir para geldi. Sonra Jurasek'ten, Svensson'dan para geldi mi bilmiyorum hani onları gönderdiğimiz için. Ondan sonra beş altı tane futbolcudan falan para kazandık. Yani öncesinde para yoksa bile bunlardan geldi en azından ki ben Beşiktaş'ta paranın olmadığını düşünmüyorum. Bir de son birkaç haftadır sürekli Beşiktaş'a sponsorluklar geldi. Fark etmişsinizdir belki. Hatta voleybol takımına bile sponsorluk geldi. Bile dememin sebebi şu, voleybol takımında sponsorluk yoktu. E, bilenler bilir. Ben e, yani iki üç tane civarı ben yine de hala transfer bekliyorum. altı Şubat'a kadar e, süre var. Bugün yirmi üç Ocak falan herhalde. İşte yani iki hafta falan var galiba e, transferin bitmesine. Henüz son hafta bile gelmedi. Hani e, henüz son hafta bile gelmemiş. Valla Sergen Yalçın şu, şu fotoğrafta gülümsüyor ya. Bu sezon ben en çok e, Sergen Yalçın'ın e, en güzel hani gülümsediği görüntü Kartal e, gol atmış diye böyle uçarak <laughs> o gole gülümsemişti Sergen. E, normalde bu sezonki e, hani gülümsemeleri ve gülümsemek derken bu sene çok gergin zaten de bu kulübün durumundan dolayı belki ya da kendi durumlarından dolayı bile, bilemiyorum. Genelde Sergen Yalçın böyle e, stresli gözüküyordu. Hani gülümseme, gülümsese bile acı acı gülümsüyordu. Jurasek mesela Temi Abraham'a pas vermemişti. E, o zaman da böyle acı acı gülümsemişti. Yani o kısım bile bayağı bir <laughs> gündem olmuştu açıkçası. Ama burada da hakikaten güzel gülümsüyormuş. Ben şimdi fark ettim. O Kartal'ın gol attığından sonraki o gülümseme var ya. Ben onu aslında bir e, edit falan yapsam mı bilmiyorum. Gerçi edit, yap- edit yapmayı bilmiyorum gerçi de. Onu bir, bir video falan bir şeyler yapsam mı acaba bilmiyorum. Ee, ya ben Sergen Yalçın'ı seviyorum. Onu söyleyeyim. Ee, bazıları da şey diyor. Sen diyor benzediğin için mi seviyorsun? Ben Sergen Yalçın'la benzediğimi düşünmüyorum bir kere. Yani insanlar geliyor bana işte sen Sergen'e benziyorsun falan diye. Ben mesela birileri gelip de sen Sergen'e benziyorsun demese ben hayatta benzetmezdim. Mesela burunlarımız benzemiyor. Bak benim burnum mesela yamuk. Onun gözleri mavi. Ben benzediğimizi e, düşünmüyorum açıkçası. Yani biz onun futbolunu sevdik. Ondan sonra insanlığını sevdik Sergen Yalçın'ın. Dobralığını. Bir adamda hani derler ya şeytan tüyü var diye. Bu, bu adamda şeytan gibi, tüyü gibi bir şey var. Ya sonuçta Sergen Yalçın'ın seveni var, sevmeyeni var ama Sergen Yalçın sonuçta çok konuşulan biri. Ya ben mesela ünlü değilim. Ee, alt üstü kırk iki bin takipçi falan var TikTok'ta. İşte YouTube'da da biraz var. Instagram'da da var. Canlı yayın açtığım zaman toksik insanlar geliyor böyle. Beni tahrik etmeye çalışıyor. Yani ben ünlü, ünlü değilim, bir şey değilim. Ben bile bazen zor kaldırıyorum. Bağırıyorum, çağırıyorum, küfrediyorum ama Sergen Yalçın ne yapsın e, böyle durumlara? Açıkçası ben de bilmiyorum. Bir de Fırat Günay'la alakalı bir şey daha söyleyeyim de. İşte e, orada Sercan Dikme şey diyor. İşte Beşiktaş'ta transfer, transfer bitmez falan diyor, böyle olumlu konuşuyor. Fırat Günayar da diyor ya bu bir sürü futbolcu gitti diyor. Transfer olmazsa sıkıntı falan. Ya bazı yorumcular var, Beşiktaşlı yorumcular. Ee, bir, bir tek Fırat Günayer için değil ya. Ee, genel konuşayım da. Bazı böyle Beşiktaşlı yorumcular çok olumsuz konuşuyor Beşiktaş'la alakalı. Böyle izle, izleyince kapatasın geliyor böyle. İzle, yani için kararıyor. Yani hep Beşiktaş'la alakalı fe- felaket tellallığı yapıyorlar böyle. Ya sevmiyorum onu. Hayal satmak, hayal satmaktan bahsetmiyorum ben. Hani ya bu kadar futbolcu gönderildi de takımda adam kalmadı. Ya kardeşim, bizim gönderdiğimiz futbolcuların yüzde yetmişi zaten futbolcu değildik. Ya kimse kusura bakmasın. Bu devre arasında gönderdiğimiz futbolcuların minimum yüzde yetmişi futbolcu falan değildi ve şunu da söyleyeyim, Beşiktaş'a yaramayacak futbolculardı. Hadi bak şöyle söyleyeyim. Kendisi gitmek isteyen Gabriel Paulista bile e, sık sık sakatlanan birisiydi. Rafa Silva mesela yıldız ama baktığın zaman o da artık yaşı da ilerlemeye başladı. Hani bak çok sevdiğim, futbolu sevdiğim biri. Neyse, herkese selamlar ya.